Yasemin Üstün.
Şurası.
Yasemin Üstün.
Benim. Neden gelemediğimi açıklamam için bana bir şans ver lütfen. Ha, tabii hemen. Burada öyle biri yokmuş da al.
Yasemin. Konuşmamız lazım.
Çekil yolumdan.
Lütfen. Lütfen dinle beni. Lütfen izin ver anlatayım. Çok kötü bir geceydi Yasemin.
Benim için de.
Özür dilerim. Biliyorum arayabilirdim seni. Ama o telaş içinde fırsatım olmadı. Bakma öyle ne olur. Tam seni bekliyordum. Fabrikadan telefon geldi. İş kazası olmuş. Bir işçi makineye kolunu kaptırmış. Mecbur kaldım. Acil doktor bulmam gerekti. İşçiyi hastaneye kaldırdım. Doktor buldum. Ameliyata aldılar. Kan lazım oldu sonra. Korkunçtu yani. Bütün gece seni aradım. Ama telefonun kapalıydı. Gerçekten çok kötü bir geceydi. Ama izin ver telafi edeyim. Lütfen.
Doğru yapmış mıyım? Baksana.
Dayım.
Dayım geldi.
Ne haber lan? He?
Annem bugün beni okula göndermedi. Grip salgını varmış.
İyi yapmış. Hasta olacağına evde otur değil mi?
Hoş geldin Savaş.
Hoş bulduk. Bitti mi ödevler? Kontrol edeceğim ha.
Bitti.
Ne yaptın ödev, anlat bakayım.
Önce bugün bunları yazdım. Sonra kitap okudum.
Evet, sonra?
Sayı saydım. Bir şeyler bir şeyler işte.
Isırayım yanaktan bir tane.
Yok.
Isırayım.
Cansu?
Derya? Ne güzel tesadüf, sen de mi buradasın?
Biz hep buraya takılıyoruz. Cem Bey'in burası. Tanıştırayım. Arkadaşım Cansu Akbaş.
Merhaba.
Memnun oldum.
Kurt Akülerinin ürün müdürüyüm.
Merhaba.
Savaş. Hadi oğlum.
Geldim dayı, geldim.
Çorbanızı koyayım ağam.
Buyurun.
Sizin ajansla yaptığımız işte yolsuzluk çıktı.
Saçmalama. Bizim ajansta öyle şey olmaz.
Yasemin Üstün bizden epeyce götürmüş Derya'cığım. Uyuyun siz daha. Hala sizinle mi çalışıyor yoksa?
Evet de. Nasıl götürmüş?
Aman hep aynı yol. Bizim eski ürün müdürüyle Yasemin faturayı yedirmişler patronlara. Aradaki farkı kırışmışlar.
Ne kadar götürmüşler?
500.000 dolar.
Ne? Bora Bey'e haber vermem lazım hemen.
Sakın! Sen karışma bu işe. Bizimkiler kapatacaklar mevzuyu.
Savaş, ben İngilizce kursuna gideyim diyorum. Ne dersin? Yani her şey normale dönünce tabii. Şimdi değil.
Her şey normale dönünce gidersin.
Niye gülüyorsun anne?
Bir İngilizcen eksik de ona gülüyorum.
Ama anne bütün gün evde patlıyorum sıkıntıdan.
Patlayacak bir şey yok. Ye yemeğini. Boş boş konuşma ama böyle.
Vallahi çok güzel bir yermiş burası Cem Bey. Sık sık gelirim artık.
Sağ olun, bekleriz.
İyi akşamlar Cem.
Afiyet olsun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nadia, evde misin?
Alo, Bora Bey.
Derya ne oldu?
Cansu bir oynadı, aklınız durur.
Rol isterim yalnız.
Kimler duydu?
Barın sahibi Cem, Nadia'nın sevgilisi. Şu baldarların genel müdürü.
Kendisi yok muydu?
Yoktu.
Asıl o duysa iyi olurdu.
Ama biz kalkar kalkmaz Cem telefonuna saldırdı. Sonra da çıktı. Hemen yetiştirmiştir, merak etmeyin.
İyi. Cansu'ya teşekkür et benim için.
Bora Bey teşekkür ediyor.
Derya sen de sağ ol.
İyi akşamlar.
Ağam tatlına kaymak koyayım mı?
Tatlı yemeyeceğim Endam, sağ ol.
Ama çok güzel kabak tatlısı. Sevmez misin?
Sevmem. Ben yukarı çıkıyorum. Size afiyet olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Yine kapıyı kim o diye sormadan açtın ya.
Biliyordum senin geleceğini.
Yapma şunu Nadia. Burası Milano değil.
Milano buradan farklı sanki. Suç oranı aynı. Hatta burası daha iyi.
Tamam, tamam. Her şeye de bir cevabım var.
Çok özledim seni.
Ciddi misin?
Görüşemedik ki doğru dürüst.
Savaş çok oturdum dün gece.
Zaten yerinde duramıyordu ki. Bir kadeh bir şey içti gitti.
Hı.
Şimdi başından anlat bana. Kimmiş o kadın? Ne yolsuzluğuymuş? Yasemin'le ne ilgisi varmış?
Kurt Akü'nün ürün müdürüyüm dedi işte. Yolsuzluk yapıldı diyor. Yasemin güya birileriyle anlaşmış. Kazık atmış şirkete. Doğru olabilir mi sence?
Olabilir. Ama Yasemin'in böyle bir şey yapacağını sanmam.
Niye? Kızı tanımıyoruz ki. Neye güvenerek söylüyorsun bunu?
Gel.
Çay getirdim.
Sağ ol. Niye sen zahmet ettin? Suna getirirdi.
Olsun. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Savaş.
Efendim?
Ben seni kızdıracak bir şey mi yaptım?
Yo. Nereden çıkarıyorsun bunu?
Ne bileyim. Bu akşam bana biraz soğuk davranıyorsun da.
Seninle bilgisi yok Çiçek. Kafam bozuk ondan.
Babam dert açtı tabii başına.
Evet. Babanın yüzünden kafam biraz bozuk. Seninle bilgisi yok.
Varsa söyle.
Yok gerçekten. Sağ ol. İyi geceler.
Sana da.
Söyle Nadia. Canım benim, sen istersin de ben gelmez miyim? Tamam. Tamam, geliyorum.
Alo. İsmail.
Endam? Ha bağır biraz. Eskiciden aldım bu telefonu, sesi iyi gelmiyor.
Bağıramam, duyarlar. Koruma kaynıyor ortalık. Neredesin, gittin mi bana?
Nasıl gideyim ya? Gebertirler beni orada. Sen anlattın mı Sahnur Ana'ya?
Nasıl anlatayım ya? Anlatırsam Suna'yı yaşatmazlar.
Yaşatmasınlar. Onun yüzünden adım haine çıktı.
Öyle deme İsmail ya. Kıza yazık.
Bana yazık değil mi peki?
Dur dur, birileri geliyor, sonra ararım.
Nedir durum?
Bir hareket yok abi. Her şey normal.
İyi, hadi gidiyoruz.
Yalan söylüyor anne. Gözümün içine baka baka yalan söylüyor. Yok iş kazası olmuş da yok bilmem ne. Doğru olsa ne yapıp yapıp bir telefon ederdi.
E kapattım diyorsun kızım.
Bir saat sonra kapattım. Niye aramadı o arada?
İşçinin kolu kopmuş ama. O arada seni aramayı belki aklına getirememiştir.
Ya tamam anne, ne olur bahane aramayalım ya.
Ne olmuş olabilir peki?
Bilmiyorum. Of, tamam kapatalım bu konuyu.
Kurtaki olduğundan emin misin?
Evet. Kurtaki ürün müdürüyüm dedi.
Öyle bir şirket yok.
Nasıl yok?
Bayağı yok işte. Kadının adı neydi?
Cansu Akbaş.
Bir de ona bakalım. Bu mu?
Evet bu.
Oyuncu bu kadın.
Nasıl ya?
Harbiden de. Dizi oyuncusu. Oğlum beni mi yedi bunlar?
Ajansta birileri ille de Yasemin diye tutturdum diye bozulmuş anlaşılan.
Patron olabilir mi? Hiç gözüm tutmadı o herifi.
Ömer, oğlum, yine gülsene bana. Hadi gül. Hep gül oğlum, hep böyle güle mi? Anne, oğlumu çok özledim.
Gönlünü alamadın değil mi?
Sana inanmıyorum dedi, bastı gitti. Haklı. Yalan söyledim.
Söylemese miydin acaba? Yani.
Ne deseydim Cem? Berdel merdel ama ben nikahlıyım aslında. Babası karımı öldürmek için evi bastı. Derdi kızı değil, bana toz işi yaptırmak. Silah, külah, toz, kan davası, çatışma. Bizim ailede genelde böyle şeyler olur. Bunları mı deseydim?
Hakikaten. Sen böyle anlatınca çok korkunç görünüyor.
Biz olayın içindeyiz diye önemsemiyoruz ama bir kadın bunların birini bile duysa kaçarak uzaklaşır.
Halime bak ya. Kül kedimi buldum ama durumumu açıklayamıyorum.
O zaman bunu buraya alalım.
Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Azra bugün de mi yok?
Yok Sevgi Hanım. Telefonu da kapalı.
İyi valla. Günaydın.
Günaydın.
Bence başka iş buldu.
Bu krizde. Millet adam çıkarıyor be.
Merhaba.
Azra, bebeğim neredesin ya? Öldük meraktan.
Hazırlıklarımız sürüyor Nadiye Hanım. Boş gelmeyeceğiz size.
Sevindim. Heyecanla bekliyoruz.
Yalnız şu müşteri temsilcisi konusunda biraz esneklik sağlayabilir misiniz?
Ne gibi Bora Bey?
Yasemin Hanım çok yoğun. Size yeterince zaman ayıramaz diye endişe ediyorum.
Biz Yasemin Hanım'ın programına uyarız.
Biz size daha iyi hizmet sunmak peşindeyiz ama.
Bora Bey, bizim X-Large'ı seçmemizin nedeni Yasemin Hanım.
İlla da Yasemin Hanım diyorsunuz yani.
Evet, aynen öyle diyoruz.
Peki. Toplantıda görüşürüz o zaman. İyi günler.
Size de.
Neden? Deli olacağım ya, neden?
Çünkü Savaş Baldar Yasemin'e aşık. Daha önceden tanışıyorlar. Bodrum'dan.
Tahmin etmeliydim.
Yasemin'in bir bildiği varmış.
Vay be. Ne şeytanmış. Aferin ama. Oyunu acayip iyi oynuyor.
Hala ajansa ortak etmemeye kararlı mısın Bora?
Nedir vaziyetler? Her şey yolunda mı?
Yolunda abi. Bir şey yok. Çocuklar ekran başındayım.
İyi. Gözünüzü dört açın.
Eşref, az gelsene. Gel.
Ne oldu?
Sana bir şey diyeceğim. Ama kimseye söylemeyeceğine yemin et.
Tamam, söylemem. Mevzu ne?
Yemin et önce.
Endam. Benim sözüm söz.
İsmail masum.
Nasıl masum?
Buyur hanım ana.
Nereden icap etti?
Ağzın tatlansın dedim be. Çok üzülüyorsun bu aralar.
Ağzımın tadını düşünmek sana kaldıysa işim bitmiş benim. Aferin kızım, aferin. Suna, kızım bana şundan taze bir kahve yap.
Hemen hanım ana.
Bak yemin ettin Eşref. Kimseye söyleme. Sakın bak.
İyi de vebali ne olacak? İsmail bana gidemiyor. Can korkusu içinde.
Hanım ananın adaleti çok kuvvetlidir. Asıl suçlunun Suna olduğunu duyarsa ne olur? Tamam. İsmail'e geri gel der ama sonra Suna'yı ne yapar? Onu da düşünmemiz lazım.
O kendini düşünmüş mü? Masumun biri ölüyordu onun yüzünden.
Haklısın.
Savaş abimle konuşacağım.
Sakın!
Ya korkma. Savaş abim asmaz kesmez öyle. Hem mantıklı adam. Öbürlerine benzemez. Bulur bir çaresini.